Nasıl olmuş bro? Bunu birkaç hafta önce aldım. Arada takıyorum. Bence güzel oldu. Buna durag deniyor. Aslında Afro-Amerikanların gece yatarken saçları birbirine girmesin diye taktığı bir şeymiş. Ama sonra bandana gibi kullanılmaya başlanmış. İyi de olmuş. Evet. Birkaç ay önce işten ayrıldım. Bunun hakkında video yaptım hatta. İzlediysen biliyorsundur. Artık farklı şeylerin peşindeyim. Çok da güzel yol kat ettim. Daha geçenlerde bir milyon görüntülenmeye geçtim. İnanabiliyor musun? bir milyon. bir milyon kez birileri benim yüzümü gördü. Harika bir şey yani. Her günde bu sayı artarak devam ediyor. Ama tabii ki bu insanlar için yeterli değil. Yani hiçbir zaman yaptığımız hiçbir şey onlar için yeterli olmayacak. Geçenlerde kulağıma bir şey geldi. Şirketteki bazı insanlar benimle dalga geçmişler. Benim YouTube'da çektiğim videoları gördükten sonra. Hatta bir kız şey demiş. Ofiste bizim yüzümüze bakmayan, bizimle konuşmayan adam gelmiş burada video mu çekiyor? Ki öyle bir şey yok. Bence insanları değerli hissettirebilmek çok önemli bir yetenek. Ben her zaman geldiğimde günaydın, giderken iyi akşamlar derim. Gün içinde hal hatır sorarım insanlara. Bunlar küçük ama önemli detaylar. Yani senden bir şey eksiltmezler. Ayrıca karşındakini de iyi hissettirirler. O yüzden bana söylenen bu laf çok garip hissettirdi ki o kızla da aynı servisteydik. Yani ara ara sohbetlerimiz falan da oluyordu ama yeterince iyi değilmiş demek ki. <laughs> Şu bir gerçek. Gerçekten herkes kendi hayatıyla meşgul. Ama buna rağmen konu farklı birinin hayatı olduğunda, farklı birinin kendi hayatında aldığı kararlar olduğunda söyleyecek hep bir şeyleri var. Her zaman söyleyecek bir şeyleri var ve bu şeyler genelde olumlu değil olumsuz şeyler oluyor. Ben bunun sebebini kendi hayatlarındaki pişmanlıkları ve başarısızlıkları olarak görüyorum. Onların yapamayacağı bir şeyi sen yaptığında bundan ister istemez rahatsız oluyorlar. Ve biliyor musun, aslında rahatsız oldukları sen de değilsin. İnsanların sana yaptıkları negatif yorumlar, sana yaptıkları saldırılar aslında kendileri hakkındaki düşüncelerinin birer yansıması bence. Bu kızın yaptığı yorumu ofistekileri ziyaret etmeye gittiğimde öğrendim. Bazı arkadaşlarım söyledi. Ben ne kadar kendimden emin olsam da, bunun böyle olmadığını bilsem de konu kendimiz olduğunda bazen objektif olamayabiliyoruz. O yüzden sormak istedim. Yani sence böyle bir şey var mı? Hani sen ne düşünüyorsun? Sence de öyle miydi diye. Her biri kızın saçmaladığını ve asıl suratı asık, asıl negatif olanın ne olduğunu söyledi. Yani bu anlattığım olay aslında insanları umursamaman gerektiğinin ufak bir kanıtı sadece. Benim hakkımda böyle bir yorumu yapan insan benim kim olduğumu bilmiyor, beni tanımıyor bile. Ama buna rağmen hakkımda bu kadar keskin konuşabiliyor. İnsanlar konuşur. İnsanlar konuşur bro. Yani bunu değiştiremezsin. Ayrıca gerçekten kimsenin umurunda değilsin. Belki senin hakkında konuşulan otuz saniye öylesin. O da senin hakkında düşünmek zorunda oldukları için. Dedikodu yapamazlar yoksa. İnsanlar seninle değilken zaten ne düşündüklerinin bir önemi yok. Çünkü onları kontrol edemezsin. Ancak kafanda benim hakkımda ne düşünüyorlar acaba diye senaryolar kurup zihninde kendi kendini zehirlersin. Bunu yaparak onlarla yüz yüze geçireceğin yarım saatlik tırnak içinde bir utanç yüzünden belki de geleceğini mahvediyorsun. Potansiyelini boşa harcıyorsun. Bir de bunların tamamı olurken muhtemelen umursamıyormuş gibi davranıyorsun. Umursuyorsun ama umursamıyormuş gibi davranıyorsun. Bu seni daha da kötü bir konuma getiriyor. Çünkü içinde kendinle çelişiyorsun. Burada bizim çok yanlış anladığımız bir nokta var. Şimdi az önce insanları umursamaman gerektiğini söyledim ama bunu tam olarak yapman imkansız. Yani bütün insanları tamamıyla umursamaman imkansız. Yapmamız gereken şey hangileri doğru, hangileri yanlış, bunun muhakemesini yapabilmek. Doğru olanları gerçekten doğru mu diye kafamızda değerlendirmek. Yanlış olanlarınsa bizi durdurmasına izin vermemek.
Artık ne yapmak istiyorsak. Aslında insanları umursamaman gerekiyor derken bunu kastediyorum. Ama bu da çok zor çünkü bu sefer gelecek devreye giriyor. Yani geleceği göremiyoruz. Hayatımızdaki her şeyin bizim kontrolümüzde olmasını istiyoruz. Yani en azından ben böyle yapıyorum. Ama gelecek belirsiz olduğu için onu tam olarak kontrol edebiliyormuşuz gibi hissetmiyoruz çoğu zaman. Belki evet şu an aldığın aksiyonlarla geleceğini şekillendiriyorsun. Ama tam olarak nasıl olacağını bilemezsin. Bu da gelecek kaygısı dediğimiz hissiyata yol açıyor. Yani ya insanlar haklıysa, ya doğru söylüyorlarsa. Ama burada da çok enteresan bir olay var. Yani konu kendimiz olunca nedense kötü yorumları daha çok dikkate alma eğilimindeyiz. Daha çok önemseme eğilimindeyiz. Cidden çok garip. Yani bazen gerçekten kendi hayatımızı sabote etmeye çalışıyormuşuz gibi geliyor. Sen kendine sormuyorsun çoğu zaman, ben sana sorayım. Ya haksızlarsa? Ya yanlış söylüyorlarsa? Ya seni tanımıyorlarsa? Seni gerçekten tanıyan insan seni seven insandır zaten. Onun yorumlarını dikkate almak evet mantıklı olabilir ama gün içinde beş dakika on dakika gördüğün adam hayatında alacağın kararları nasıl etkileyebilir? Yani buna nasıl izin veriyorsun? Özellikle geleceğin hakkında aldığın kararlar. Sen senin için bu kadar mı önemsizsin? Gelip sana evrende bir kum tanesi büyüklüğünde olan ve uzay boşluğunda süzülen bir kara parçasının üzerindeyiz. Aslında hiçbir önemimiz yok demeyeceğim. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Bu bende çalışmıyor en azından. Yani benim önemsiz olduğum fikri bana göre değil. Sana göre de olmasın. Çünkü bu sorumluluklarından ve hayallerinden kaçarken vicdan mastürbasyonu yapmaktan ve potansiyelini boşa harcamaktan başka bir şey değil. Gerçekten değil. Evrenden bana ne? Ben buradayım. Buradan sorumluyum. Aldığın kararlardan, aksiyonlardan ve bunların sonuçlarından sorumlusun. İstediğin kadar önemsiz olduğunu düşün. İstediğin kadar evrende bir kum tanesi kadar olduğunu söyle. Günün sonunda yine sen bunlardan sorumlusun ve bunların sonuçlarına sen katlanacaksın. O yüzden her ne kadar bizim önemsiz olduğumuzu düşünmek anlık olarak iyi hissettirse de aslında önemsiyorsun. Ya bunu biliyorsun ve yaptıkların kadar yapmadıklarından da sorumlusun. O yüzden bunlar senin için bu kadar önemliyken bunlara insanların senin hakkındaki yorumları veya yargıları değil, sen karar verebilmelisin. Değer verdiğin insanların fikirlerini önemse. Ama geriye kalanlara şöyle bir baktığında hiçbir önemi yok. Bazen sadece tanıdığın olan insanların senin hakkında yaptığı olumlu yorumlar da maalesef samimi olmuyor. O yüzden seni gerçekten tanımayan insanların yaptığı olumlu veya olumsuz yorumlar senin kararlarını etkilemesin. İnsanlar konuşur kardeşim. Herkesin senden hoşlanmasını sağlayamazsın ve bunu herkesten bekleyemezsin. Bu her zaman böyle olacak. Şu an tanıdığın, okula veya işe gittiğinde gördüğün eğer kırk elli kişi varsa muhtemelen bunların yarısı senden pek de hoşlanmıyor. Seni eleştirenlerin, senin hakkında kötü yorumlar yaparak senin cesaretini kırmaya çalışan insanların kim olduğuna bak. Senden daha iyiler mi? Muhtemelen değiller. Senden daha iyi durumda olan bir insan zaten sana bunu yapmaz, seni destekler. Ama yine de insanları aşırı önemsiyorsan ve günün sonunda bu seni mutsuz ediyorsa, çünkü istediğin gibi yaşayamıyorsun hayatını, bunu engellemenin çok basit ve etkili bir yolu var. Hayallerini ve hedeflerini herkesle paylaşma. Bu bazı insanlar için çok zor çünkü bir şeyi düşündükleri an herkesle paylaşmak istiyorlar. Bunları dile getirmek sanki başarmışsın gibi bir dopamin hücumuna sebep oluyor vücutta. Ama aslında sadece boşa konuşmak. Tamam, düşündüm bunları. Harikasın. <laughs> Ama bunlar gerçek değil. Ve sen şu an boşa konuşuyorsun. Ben biri bunu yapacağım, şunu yapacağım, şöyle olacağım, böyle olacağım deyince gerçekten gerilmeye başladım. Ya bana çok boş geliyor.
Yapacağım diyenlerden olma abi. Yaptım diyenlerden ol. Yani istediğin şeyi başar, istediğin şeyi yap ve insanlara göster. Bir şey söylemene bile gerek kalmasın. Bir kere bir arkadaşımla oturuyorduk, bir kahve içiyorduk ve bu arkadaşım YouTube'a başladığımı falan hiç bilmiyordu. Uzun zamandır da görüşmüyorduk. E sen neler yapıyorsun, nasıl geçiyor falan diye sordu. Ben de bir YouTube kanalım olduğunu söyledim. Ne bir şaşırma, ne bir güzel bir söz. Şöyle yaptı bak. Ha, kaç abonem var? beş yüz mü? Hiçbir şey demedim. Açtım YouTube Studio'yu gösterdim. O zamanlar bir on yedi bin falan abonem vardı. Çok olduğu için söylemiyorum bu arada ama yani şey demek on yedi bin abone hani bir yerlere gelmişsin artık. Bir, bir şeyler belli. Sonra tavırlar bir süre sonra şuna döndü. Nasıl yapıyorsun kanka? Video editleri de mi sen yapıyorsun? Bu hayalleri dile getirmek çok keyifli. Bak bunu biliyorum. İnsanlara böyle fikirlerin olduğunu göstermek çok keyifli. Ama şunu kaçırıyorsun. Bunları insanlarla paylaştığında yapmış kadar tatmin oluyorsun. Bunları başarmış kadar tatmin oluyorsun. İnsanlara böyle bir şeyin olduğunu gösterdin çünkü o an için. Ama aslında olan şey şu. Hem hayallerini anlattığın insanların negatif enerjilerini çekiyorsun. Yani belki senin başarısız olmanı istiyorlar. Belki arkandan böyle konuşuyorlar. Bunu bilemezsin. Niye böyle bir şeye mal veresin ki? Bilmesinler abi, konuşmasınlar. Hem de o an o şeyi başarmış kadar iyi hissettiğin için. Daha sonrasında o şey için başarılı olabilecek kadar çalışamıyorsun. Çünkü başarmış kadar oldun bunları dile getirerek. İnsanlar biliyor artık böyle bir şeyin olduğunu. Hayaller çoğu zaman böyle suya düşer. Tam olarak bu yüzden hedeflerini ve hayallerini herkesle paylaşmamalısın. Çevrendeki herkes senin iyiliğini istemiyor. Çevrendeki herkes senin onlardan daha iyi bir konuma gelmeni istemiyor. Öyle gözükmeseler bile. Buna emin olabilirsin. Aldığın eleştiriler, geçilen dalgalar hepsi bu yüzden. Baran şirkette çalışıyor. Hmm, bu da beş senedir orada çalışıyor. Bir terfi alamadı ya. Baran YouTube'a başladı. Hmm, bu da kim olduğunu sanıyor ya. Kim ki ya bu gitmiş video çekiyor. Baran hiçbir şey yapmıyor, evde oturuyor. Hmm, bu da kaç yaşına geldi, mal gibi evde oturuyor. Yani <laughs> ne, ne, ne yapmam lazım? Sizi nasıl tatmin edebilirim? İnsanlar konuşur kardeşim. Onları memnun etmeye çalışma. Kendini memnun et. Hayatın senin olmaya devam etsin, anladın mı? Bunu yapmazsan kendine şu soruyu soracaksın ileride. Ben kendim için ne yaptım bu hayatta? Ve cevabı maalesef şu olacak. Ben kendi hayatımı başkalarını tatmin etmek için harcadım. Ve bunu bile yapamadım. Ya bunu yaşarsan? Ne olacak o zaman? O tatmin etmeye çalıştığın insanlar nerede? Hepsi kendi işlerine bakıyor. Herhangi bir konuda senin cesaretini kırmaya çalışan herkes sen sefil ol istiyor. Onlar yapamadı, sen de yapama istiyorlar. Buna izin verme. Hiçbir zaman çevrendeki herkes seni desteklemeyecek ve sevmeyecekler. Tarihte çok başarılı, çok büyük, müthiş insanlar var. İlla ki senin de örnek aldığın birileri vardır. Ama ne kadar başarılı olursa olsun tarihteki hiçbir insanı herkes sevmedi. Ama buna rağmen o insanlar kendi hayatlarını yaşadılar ve biz bu sayede onların isimlerini biliyoruz. Kendine dikkat et kardeşim. Bir sonrakinde görüşürüz.